Bir dostluk nasıl bir anda yok olur, hem de hiçbir sebep yokken? Martin McDonagh'ın iki bin yirmi iki yapımı Inisherin'in Ölüm Perileri, İrlanda'nın batısındaki hayali bir ada olan Inisherin'de geçen, insanın varoluşsal çıkmazlarını, ilişkilerin kırılganlığını ve sanatın işlevsizliğini karanlık bir mizahla işleyen başyapıttır. Film yüzeyde basit bir dostluğun çöküşünü anlatıyor gibi görünse de derinlerde anlam arayışı, yalnızlık ve ölümün kaçınılmazlığı gibi temalarla örülü felsefi bir labirent sunar. Karakterlerin içsel çatışmaları adanın vahşi doğası ve mitolojik sembollerle iç içe geçerken izleyiciyi absürtizm, nihilizm ve varoluşsal umutsuzlukla yüzleştiriyor. Filmin merkezinde Pádraic, Colin Farrell ile Colm, Brendan Gleeson arasındaki ilişkinin ani kopuşu yer alır. Colm bir sabah uyanıp Pádraic'le konuşmayı reddeder. Bu reddediş kişisel bir kapris değil, ölümün yaklaştığını hisseden bir adamın kalıcı bir iz bırakma arzusudur. Colm beste yaparak sanatına tutunurken Pádraic'i sıradanlığın sembolü olarak görür. Bu durum Nietzsche'nin üstün insan kavramına gönderme yapar. Sıradan olanı reddederek ölümsüzlük peşinde koşan Colm, kendini tüketen bir yalnızlığa hapsolur. Pádraic ise Kierkegaard'ın umutsuzluk halini cisimleştirir. Sevgiyi kaybetmek onun varoluşsal anlamını da siler. Colm'un artık seni sevmiyorum deyişi insan ilişkilerinin ne denli kırılgan ve keyfi olduğunu vurgular. Bu kopuş modern dünyada anlamın kayboluşunu sembolize eder. Colm ölümü ertelemek için Pádraic'i feda eder ancak bu çaba onu daha derin bir boşluğa sürükler. Inisherin'in coğrafyası karakterlerin psikolojik durumlarını yansıtan bir ayna işlevi görür. Dik yamaçlar, fırtınalı deniz ve gri gökyüzü insanın doğa karşısındaki çaresizliğini hatırlatır. Sinematografideki kasvetli tonlar ve minimalist kamera açıları melankolik bir atmosfer yaratır. Pádraic'in dar pencereli kulübesi iç dünyasının daralmasını görselleştirirken Colm'un evindeki keman ve nota kağıtları sanatın bir kaçış mı yoksa kendini aldatma mı olduğunu sorgulatır. Doğanın sesleri, rüzgarın uğultusu, dalgaların çarpışı Schopenhauer'un irade kavramını anımsatır. İnsanın arzuları doğanın kayıtsız gücü karşısında anlamsızdır. Dominic Barry Keoghan oynuyor. Toplumun ötekileştirdiği bireyin trajedisini temsil eder. Babası tarafından istismar edilen ve deli diye anılan Dominic, Pádraic'in tek gerçek dostu haline gelir. Onun komik görünen saflığı aslında bir Varoluşsal çığlıktır. "Neden kimse beni sevmiyor?" sorusu tüm insanlığın ortak sorusuna dönüşür. Dominic'in intiharından sonra ilk kez görüldüğü sahne en sarsıcı anlardan biridir. Bu eylem intihar tek ciddi felsefi sorundur düşüncesiyle örtüşür. Anlamsız bir dünyada anlamsız bir eylem. Ancak McDonagh bu sahneye bile bir güzellik katmayı başarır. Colm'ün kendine zarar verme eylemi beden ve ruh arasındaki çatışmayı somutlaştırır. Pádraic'i cezalandırmak için parmaklarını kesmesi sanat uğruna bedenini feda etme jestidir. Ancak bu jest kutsal ile şiddet arasındaki çizgiyi bulanıklaştırır. Parmaklarını keserek müzisyen kimliğini yok eden Colm kendini yok etme arzusunun kurbanı olur. Bu eylem aynı zamanda iletişimin kopuşunu da sembolize eder. Colm, Pádraic'le olan bağını fiziksel olarak ortadan kaldırmak ister ancak bu onu daha da yalnızlaştırır. Kan ve acı çekmek bir tür katarsis aracına dönüşür. Filmde Banshee diye geçen ölüm perisi figürü filmin mitolojik omurgasını oluşturur. Yaşlı ve gizemli Bayan McCormick sisler içinde belirip kaybolarak ölümün kaçınılmazlığını hatırlatır. Geleneksel İrlanda folklorunda ölüm habercisi olan Banshee burada Heidegger'in varlık ve zaman kavramını somutlaştırır. İnsan ölümle yüzleşerek varoluşunun geçiciliğini kavrar. Banshee'nin Pádraic'in kapısında belirmesi masumiyetin bile ölüm karşısında savunmasız olduğunu vurgular. Ölüm seçim yapmaz. Herkesin kapısını çalar. McDonagh'ın tiyatro kökeni diyaloglardaki keskin mizah ve felsefi alt metinlerde kendini gösterir. Pádraic'in "iyi olmak yeterli değil mi?" sorusu etik değerleri sorgularken Colm'un "iyi olmak sıkıcı" cevabı sanatın amoral doğasına işaret eder. Bu diyaloglar Samuel Beckett'in Godot'u Beklerken'deki varoluşsal boşluğu anımsatır. Karakterler anlamsız bir evrende anlam yaratma çabasındadır. Sessizlik ise Ludwig Wittgenstein'ın üzerine konuşulamayan konuda susmalı sözünü hatırlatır. Pádraic'in eşeği Jenny'ye olan bağlılığı masumiyetin sembolüdür ancak Jenny'nin ölümü bile bizi absürt gerçeklikle yüzleştirir. Filmin sonundaki yangın yok oluş ve yeniden doğuş arasındaki gerilimi simgeler. Pádraic'in Colm'ün evini yakması bir intikam değil, arınma anıdır. Alevler içinde eriyen keman sanatın geçiciliğini vurgularken küçük köpeğin kurtarılmak istenmesi masumiyete dair küçük bir umut ışığı sunar. Ancak bu umut da belirsizdir. Dominic'in intihar ettiği kayalıklara bakarken yüzündeki kirciklik izleyiciyi birçok soruyla baş başa bırakır. Bilirsiniz, kayayı tepeye çıkarmak anlamsızdır. Ancak direnişin kendisi de bir tür zaferdir. Carter Burwell'ın minimalist besteleri İrlanda halk müziği ile birleşerek filmin duygusal tonunu şekillendirir. Colm'ün keman çaldığı sahnelerde yankılanan ağıt benzeri müzik, sanatın Acıyı dönüştürme gücünü ima eder. Sessizlik ise doğanın sesleriyle dolarak insanın evrendeki yalnızlığını hatırlatır. Inisherin'in Ölüm Perileri bir dostluk hikayesinin ötesinde insanlık durumunun evrensel bir portresidir. McDonagh karakterlerini mitolojik bir bağlama yerleştirerek kişisel trajedileri insanlığın metaforuna dönüştürür. Colm'ün sanat tutkusu, Pádraic'in masumiyeti, Dominic'in yalnızlığı ve Banshee'nin fısıltısı izleyiciye tek bir soru sorar. Anlamsızlık içinde nasıl yaşanır? Film bir cevap sunmaz ancak bu soruyu sanatın güzelliği ve şiddetin çirkinliği arasında dans ederek resmeder. McDonagh izleyiciyi Inisherin'in sislerinde kendi ölüm perileriyle yüzleşmeye davet eder. Belki de cevap soruyu sormakta yatar. Son olarak meraklısı için İrlanda'nın Achill ve Aran adalarında çekilmiştir bu film. Onu da söyleyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.